Merhaba. Çizgi Spot Mobilya'ya hoş geldiniz. Yine çok güzel bir harika bir ürün getirdik efendim. Kütük ağaçtan masa, sandalye ve TV ünitesi getirdik efendim. Ürünümüz ikinci ama çok temiz. Herhangi bir şey yoktur. Üründeki parçalar şöyle. Bir adet böyle TV ünitesi. İster birleşik kullanabiliyorsunuz, isterseniz ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz böyle bu şekil. Raf detayları da var, mevcuttur. Bir adet böyle masamız mevcuttur. Yine kütük ağaçtan. Görüldüğü üzere. 6 adet sandalyemiz mevcuttur. 6 adet. Ürünlerimizde herhangi bir şey yoktur. Sıfır ayarında tertemizdir. Masamızın ölçüsü 2 metreye 85 santimdir. Fiyat bilgisi için DM veya WhatsApp iletişim hattından bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.